Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle enfes bir tarifle karşınızdayım. Öncelikle tarif için 1 yumurta, 4 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket maya 10 gramlık olanlardan, 1 paket de hamur kabartma tozumuzu ilave edip üzerine 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı da sıcak su ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Ardından un ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Bu şekilde mayalı hamurlarda sakın maya ile tuzu aynı anda koymayın arkadaşlar. Ve toplamında 6 su bardağı un kullandım ama son bardakta muhakkak kontrollü ekleyin ve 1 çay kaşığı dolusu da tuz ilave ettikten sonra yoğuruyoruz. Böyle ele yapışan çok çok yumuşak kıvamlı bir hamur elde ediyoruz. Dediğim gibi un miktarını muhakkak kontrollü ekleyelim. Daha sonrasında kapağını kapatıp sıcak bir ortamda mayalanmaya bırakıyoruz. En az 1 saat geçsin arkadaşlar. 1 saatin ardında hamurunuz 2 katına çıktıktan sonra hamurunuzu hemen birazcık unla beraber hafif bir yoğurma işlemi uyguluyoruz. Böylelikle içindeki hava kabarcıklarını çıkartıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla sakın yoğurmayın. Çok az bir un miktarıyla şöyle bir iki tur topluyoruz hamurumuzu. Ardından iki eşit parçaya bölüyoruz. Bir parçayla farklı bir tarif de yapabilirsiniz. Ben bir parçasını kullandım. Bir parçası için de hamurumu hafif unla açarak merdane ile şeklimi veriyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için de muhakkak zil tuşunu etkinleştirmeyi unutmayın. Şimdiden vermiş olduğunuz tüm destekler için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu şekilde hamurumuzu açıyoruz ve üzerine tamamen damak tadınıza uygun olacak şekilde şeker ekleyebilirsiniz. Ben toplamında 4 yemek kaşığı toz şeker kullandım. Dediğim gibi tamamen damak tadınıza göre bu miktarı ayarlayabilirsiniz.
Hazırlamış olduğumuz mayalı kekimizin üzerine bir tane çırpılmış yumurtadan sürdükten sonra 180 derecelik fırında alt üst kızarana kadar pişiriyoruz. Çok lezzetli olan bu tarifi siz de en kısa sürede deneyin. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Videoma ve kanalıma destek vermek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.